Hem 6 Şubat Maraş merkezli hem de 20 Şubat'ta Hatay'da meydana gelen depremler gerçekten çok büyük bir yıkıma ve çok büyük can kaybına ulaştı. Biz de HDP Eğitim Politikaları Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bu büyük felakette şu anda AFAD'ın rakamlarına göre, resmi rakamlarına göre bile 45 bine yakın insan hayatını kaybetti. Oysa ki biz gerçeğin bunun çok fazla insanın hayatını kaybetti ve yine 100 bin insanın da neredeyse yaralandığı. Bu süreç içerisinde tabii her bakanlığın ve her alanın kendine yönelik değerlendirmeleri oldu. Milli Eğitim Bakanlığı da bazı açıklamalar 10 ilde 20.688 eğitim kurum binasının 23'ünün tamamen <clears throat> yıkıldığını, 83 binanın ise ağır hasarlı olduğunu ifade etti. Çarpıcı olan bu yıkılan binalardan örneğin Malatya'nın Akçadağ ilçesinin Ören beldesindeki okulun 2020 yılında aslında güçlendirildiği, depreme dayanıklı hale getirildiği ifade edilmişti. Ama oysa ki bu okulda yıkılan okullar arasındaydı. Bu da nasıl bir kamu yönetiminin olduğunu, nasıl bir güçlendirme faaliyetinin yapıldığını göstermesi açısından çarpıcı. Yine depremden etkilenen 10 ilde 3,5 milyon öğrencinin ve 200 bin öğretmenin görev yaptığını biliyoruz. Hızlı bir şekilde bu insanların da aslında 3,5 milyon öğrencinin eğitim hakkı ve 200 bin öğretmenin de aslında çalışma hakkı burada gasp edildi. Bunun altını çizmekte fayda var. İktidarın aklına ilk gelen şey tıpkı OHAL ilan ettiği gibi, yani seferberlik ilan edeceğine OHAL ilan eden akıl, öğrencilerin yüz yüze eğitim yaparak daha hızlı bir şekilde sosyal yaşama adapte olmaları ve travmalarını atlatmasına katkı sunacağına hızlı bir şekilde karar aldı ve Tayyip Erdoğan, AKP Genel Başkanı Tayyip Erdoğan Diyarbakır'da yaptığı açıklamada şunu ifade etti: KYK yurtlarına depremzedeleri yerleştireceğiz çünkü yaz tatiline kadar eğitime ara veriyoruz, eğitimi tatil ediyoruz dedi ve bütün okul yurtlarındaki öğrencilerin eşyaları hızlıca siyah çöp poşetlerine konularak kapının önüne bırakıldı ve öğrenciler gece yarısı aslında yersiz, yurtsuz bırakıldılar. Peki gerçekte bu KYK yurtları ailelerin, gerçekten depremzedelerin barınmaları için uygun mekanlar mıdır? Kesinlikle değildir. Ne ailelerin ne de onlarla beraber depremzedelerin, çocuklarının, hastaların kalabileceği uygun mekanlar olmadığını ifade etmemiz gerekiyor. Yine buna karşı çıkan, buna itiraz eden öğrencilerin ve çevrelerin de aslında hızlıca tehdit edildiğini görüyoruz. İstanbul Kadıköy'de KYK yurtlarının boşaltılması kararına tepki gösteren 30'a yakın kişi darp edildi.
Şimdi bu sürecin içerisinde şöyle bir sayı da vermek istiyorum. Örneğin KYK yurtlarının sayı olarak aslında üniversite öğrencilerine bile yetmediğini ve öğrencilerin barınamıyoruz diye bir kampanya yaptığı bir coğrafyada, ki en son açıklamalara göre 800 bin KYK yurdu vardı. Bunları depremzedelere açan akıl şunu hiç düşünmedi. Sadece kendi Turizm Bakanı'nın oteline 2,5 milyar TL teşvik veren bir hükümetten bahsediyoruz. Ve ülke genelindeki otellerin kapasitesi de 2 milyon. Yani bu öğrencileri mağdur etmek yerine, eğitim öğretim sürecine ara vermek yerine çok hızlı bir şekilde insanlar daha konforlu olan otellere yerleştirilebilirdi. Ama bu tercih edilmedi. Sadece 50 bin depremzede şu anda okullarda misafir ediliyor. Onlara barınma imkanı sağlandı. Sarayın bir günlük harcaması 11 milyon lira iken 4 kişilik bir aile için yoksulluk sınırı 28 bin liraya dayanmışken depremzedeler için açıklanan yardım ise her hane başına taşınmak için 15 bin TL, taşınma 2 bin lira kiracılar için, 5 bin lira da ev sahipleri için kira desteğinden oluşuyor. Bu rakamların ne kadar komik olduğunu Türkiye gibi enflasyonun, hiper enflasyonun olduğu bir ülkede özel olarak ifade etmek gerekiyor. Yine Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özver 17 Şubat'ta bir açıklama yaparak Nisan ayında hibrit eğitim modeli seçeneğinin de değerlendirileceğini söyledi. Evet, AKP aslında var olan eğitim sistemini yok etmek için her gün yeni bir uygulamayı hayata geçiriyor. Bu hibrit eğitim dedikleri eğitim modeli de bunlardan birisi. Tabii ki biz 12 Eylül artı olan, 12 Eylül zihniyetinin bir ürünü olan aslında YÖK'ün şu anda ne yapmak istediğini çok iyi biliyoruz. Örneğin okulları kapatarak ve bütün Türkiye'deki yüksek eğitimde online eğitime geçerek aslında öğrencilerin tepkilerini, depreme yönelik tepkilerini dile getirmeleri ve enkazın altında bırakılan milyonlarca canın, yüz binlerce canın hesabının sorulmasını istemediklerini aslında tam olarak suskun bir Türkiye, muhalefetsiz bir Türkiye, itirazsız bir Türkiye yaratmak istediklerini de biliyoruz. Yine bunun en çarpıcı örneği herhalde kendi bakanları, eski Milli Eğitim Bakanı ve AKP üyesi olan Hüseyin Çelik'in kamuoyuna da açık olarak Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a yazdığı mektupta dile geliyor. Kendisi de şunu ifade ediyordu. Birçok rektörle görüştüm. YÖK Başkanı'nın kendilerini tehdit ettiklerini ve siz yüz yüze eğitim konusunda görüş belirtmeyin diye de ifade etmişler. Yani rektörleri tehdit eden bir YÖK başkanı var. Bütün Türkiye halklarını tehdit eden bir cumhurbaşkanı var. Depremzedelere bağıran bir küçük ortak var, iktidar ortağı var. Yani her yerden bu ülkedeki halklara, bu ülkedeki depremzedelere, bu ülkede hak arayanlara parmak sallayan bir faşizm var değerli arkadaşlar. Bunun özel olarak altını çizmemiz gerekiyor. Ülkedeki belediyelerimize, bizim elimizdeki belediyelere kayyum atayanlar tabii ki deprem yörelerindeki dayanışma noktalarımıza da kayyum atadılar ama yetmedi. Üniversitelere de kayyum atadılar ve bugün en büyük kayyumun da rektör, YÖK Başkanı olduğunun özel olarak altını çizmemiz istiyor. 12 Eylül zihniyetinin bile gerisine giden, 12 Eylül'deki işlevselliğinin bile daha da derinleştiren bir YÖK'le ve YÖK Başkanı'yla karşı karşıya olduğumuzu söylemek gerekiyor değerli arkadaşlar. Şimdi uzakta eğitim kararı pandemi sürecinde ne yarattı? Pandemi sürecinde uzaktan eğitim kararı liyakatsız öğrencilerin yetişmesine ve onların da meslek hayatına atılmasına yol açtı. O süreçte de aslında kötü bir tercih olduğunu gördük. Birçok kişi okula erişemedi, birçok insan internete erişemedi. Birçok sorun yaşanıyordu. Bugün online eğitim deniliyor. Ben size söyleyeyim, çadır dağıtılmayan, çadırın bile olmadığı mekanlarda, deprem bölgelerinde insanlar, öğrenciler nasıl online eğitime ulaşacaklar? Günlerce elektriğin kesik olduğu, suların kesik olduğu, en temel ihtiyaçların bile karşılanmadığı kentlerden öğrencilere online eğitim yapın demek aslında insanlarla, öğrencilerle dalga geçmektir. Şimdi diğer bir mesele aslında deprem sürecini yaşamış ve çok büyük bir travmaya maruz kalmış eğitim emekçilerinin psikolojik ve ruhsal, duygusal olarak yaşadıkları sorunlardır. Bu sorunları da görmezden gelen, bu sorunlara da <clears throat> duyarsız bir iktidar olduğunu görüyoruz. Çünkü sadece ailesini kaybetmiş ya da sağlık sorunu yaşayan eğitim emekçilere tayin hakkı tanınıyor. Ama onun dışında evleri yıkılan, çadırda yaşamak zorunda kalan eğitim emekçilerinin bölgede kalmaya ve bölgede kalma zorunluluğu devam ediyor. Bu kabul edilebilir bir durum değildir. Bu insanların eğitim sürecine katkıları çok sınırlı olur, katkıları olmaz ve bu insanların da birer insan olarak, birer depremzede olarak değerlendirdiğimizde hızlı bir şekilde tayinlerinin yapılması ve bölgeye aslında gönüllü eğitimcilerin gönderilmesi gerekiyor. Ve bununla beraber tabii ki ataması yapılmayan öğretmenlerin de 700 bin öğretmenin hızlıca ataması yapılarak bölgedeki eğitim öğretim sürecinin hızlıca başlaması en önemli başlıklardan birisidir. Yine ikinci bir mesele üniversitelerin ikinci öğretim öğrencilerinin yaşadığı sorunlar. İkinci öğretimde okuyan öğrenciler harç parası ödemek istemiyorlar ve bu öğrenciler harç parasını ödememek için de bir kampanya başladılar. Biz de Halkların Demokratik Partisi olarak bu kampanyayı destekliyor ve ikinci öğretim öğrencilerinin taleplerini sahipleniyoruz. Neler yapılmalı bu deprem sürecinde?
Deprem bölgesindeki her yerleşimde eğitimin yapılabileceği ve öğrencilerin kolayca erişebileceği güvenli mekanlar hazırlanmalıdır. Öğrenci nakillerinde depremzede öğrencilerin yararı gözetilmelidir. Depremin yaşandığı kentlerde öğrenciler sağlam okullara ve çok hızlı bir şekilde de konteyner okullara yerleştirilerek eşitlikçi ve adil bir eğitim öğretim süreci izlenmelidir. Burada sağlam okul diyoruz ama birçok öğrencinin ve eğitimcinin de hali hazırda artçılar devam ederken binalara girmek istemedikleri gerçeği göz önünde bulundurularak hızlı bir şekilde aslında konteyner okullara geçilmesi gerektiğinin özel olarak altını çizmekte fayda var. Deprem bölgesindeki tüm üniversite öğrencilerinin geçici olarak güvenli bölgelerdeki üniversitelere alınmasının koşulları yaratılmalıdır. Depremin yaşanmadığı illerdeki eğitim emekçilerinin gönüllülük esasına dayanarak bölgede görevlendirilmeleri hızlıca sağlanmalıdır. Günlerce enkaz altında kalmış ya da yakınları enkaz altında kaybetmiş eğitim emekçilerinin bu bölgelerde kalarak eğitim vermeye zorlanmaları ne insani, ne hukuki, ne de vicdanidir. Ataması yapılmayan 700 bine yakın eğitim fakültesi mezunu öğretmen hızlı bir şekilde göreve çağrılmalı ve atamaları yapılmalıdır. Öğrencilerin psikolojik, ruhsal, duygusal olarak iyileşmeleri, onların sosyalleşmesi, akranları ve akademik çevreleriyle buluşmaları aslında hayati önemlidir. Bunun içinde fiziksel olarak bir araya gelmeleri ve etkileşimde bulunmaları için hızlı bir şekilde yüz yüze eğitime geçilmelidir. Ne online eğitim ne hibrit eğitim, yüz yüze eğitim temeldir. Buradan asla vazgeçmemek gerekiyor. Yine alandaki emek meslek örgütlerinin çok acil talepleri var. Bunları da duyurmak istiyor ve bu acil talepleri de sahiplendiğimizi ifade etmek istiyorum. Deprem bölgesindeki yurttaşlar hangi toplumsal sınıftan, cinsiyet, cinsel kimlik ve yönelimden, etnik aidiyetten ve inançtan, siyasal görüşten olursa olsun ayrım gözetmeksizin her türlü sosyal politika, yardım ve destekten yararlanmalı. Her yerde insan yaşamından, toplumdan, doğadan yana sosyal ve ekonomik politikalar yaşama geçirilmelidir. Eğitim bir bütündür. Ne sosyal parametrelerden, ne ekonomik parametrelerden, ne de çevresel etkenlerden ayrı düşünülemez. Bu anlamıyla siz bir çocuğa, bir öğrenciye güvenli bir barınma imkanı sağlayamıyorsanız onun eğitim hakkını da sağlayamazsınız, eğitime erişimini de sağlayamazsınız. Yine depremin yaşandığı illerden diğer kentlere nakil aldıran öğrencilerin mutlaka okullara erişimleri sağlanmalıdır. Çünkü bu çocukların psikososyal destek almaları için de ayrıca çalışma yürütülmeli. Okul ortamları çocukları destekleyici, yaralarını onarıcı ve iyileştirici uğraşılara zenginleştiren demokratik bir iklime kavuşturulmalıdır.
Bununla beraber şunun altını çizmemiz gerekiyor. Yıl sonu geliyor. Hem üniversiteye geçiş sınavları hem de lise geçiş sınavları yapılacak. Deprem bölgesinde de ki on binlerce, yüz binlerce öğrencinin bu sınavlara tabi tutulması da kabul edilemez. Bu anlamıyla sınavlar açısından da hızlı bir düzenleme yapılması ve öğrencilerin bu sınavlardan ya muaf tutulması ya da farklı bir düzenleme ile bir geçiş sağlanması gerekiyor. Çünkü şu anda büyük travma yaşayan, halihazırda çadıra bile erişemeyen insanların, öğrencilerin diğer öğrencilerle eşit koşullarda aynı sınavlara tabi tutulması da hem eşitlik ilkesi bakımından hem de insan hakları bağlamında doğru olmadığının altını çizmek istiyoruz değerli arkadaşlar. Şunu da ifade ederek bitirelim. Şimdi bu kadar büyük kıyamet koparan AKP şunu ifade etti. Online eğitime geçti, yüz yüze eğitimi kapattı. Ben Ankara'dan bir örnek vermek istiyorum. Ankara'daki 37 KYK yurdundan sadece 2 tanesi depremzedelere açıldı. Biri Gölbaşı'ndaki yurttur. Bu yurtta yaralarını tedavi eden, tedavi süreçleri biten depremzedeler misafir ediliyor. Diğeri Çubuk'taki yurttur. Burada da barınma sorunu yaşayan insanlara açıldı. Geriye kalan 35 yurtta hiç kimse yok. Gerekçesi şu, talep yok. Yani demek ki insanlar KYK yurtlarında kalmayı da istemiyorlar. KYK yurtlarında bu anlamıyla bir talep yok. O zaman buradan soruyoruz. Bütün bu gerçeklik ortadayken neden hala hazırda yüz yüze eğitime geçmiyorsunuz? Online eğitimde ısrar ediyorsunuz. Korkunuz nedir? Neden öğrencilerin bütün eğitim hakkını gasp ediyorsunuz? Bu öğrencilerin eğitim hakkını gasp ederek, stat'taki seyircilerin maç hakkını gasp ederek, muhalefetin itiraz hakkını gasp ederek, depremzedenin çadır hakkını, gıda hakkını, kan hakkını gasp ederek nereye ulaşacağınızı bir kez daha biz buradan sormak istiyoruz. En kötü koşullarda, savaş koşullarında bile eğitim öğretim gerçekleri ortadayken buna en iyi örneklerden birisi herhalde Filistin'dir. Filistin'de yıllardır süren işgale karşı, savaşa karşı eğitim öğretim halihazırda devam ediyor. İlk depremde, ilk olayda, ilk afette hemen okulları kapatmanın aslında zihinsel kodunun da çok iyi kendileri tarafından da ifade edildiğini düşünüyoruz. Kindar ve dindar bir nesil yaratmanın yolu eğitimden geçmiyor. Kindar ve dindar bir nesil yaratmak için de eğitimi sekteye uğratıp üniversitelerin kapısına kilit vuran ve en iyi üniversitelere kayyum atayan bir rejimle, bir faşizmle karşı karşıyayız. Biz bu faşizme karşı ne öğrenciler olarak, ne eğitim emekçileri olarak, ne de siyasetçiler olarak asla razı olamayız. O anlamıyla da bütün öğrencilerin eğitim hakkını kazanıncaya ve yüz yüze eğitime geçilinceye kadar onlarla dayanışma içinde olacağımızı, onlarla beraber mücadele edeceğimizi Halkların Demokratik Partisi Eğitim Politikaları Komisyonu ve bir bütün parti olarak da ifade etmek istiyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Kaç dakika? Uzun olmadı değil mi? Yayında mıydı? <laughs>